Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Arapça üslup, yol, yöntem, usul, tarz anlamlarına gelir. İsta- İslami ıstılahta biz usule iki çeşit olarak bakarız. Bir, değişkenlik gösteren üslup, iki, değişkenlik göstermeyen üslup. Mesela Resulullah'ın örnekliğinde değişmeyen bir üsluba örnek vereyim. Resulullah Medine'de devlet kurulmadan kesinlikle silaha sarılmadı. Ne kadar işkence görülürse görülsün sahabelerine sabretmelerini tavsiye etti. Ne zaman ki Medine'de devlet kuruldu, Allah onlara savaşı meşru kıldı ve bu şekilde savaştılar. Bu Müslümanlar için kıyamete kadar değişmez bir üsluptur. İslam devleti kurulmadan Müslümanlar eline silahı alamaz. Alırlarsa kaos ortamı meydana gelir. Resulullah bu kaos ortamından sahabeleri uzak tuttu. Onları bir militan değil bir fikir adamı olarak yetiştirdi. Bir de değişkenlik gösteren üsluba gelelim. Mesela Resulullah Aleyhisselatü Vesselam tevhid davetini insanlara duyurmak için taşın üzerine çıktı, oradan bağırdı. Veya evinde yemek düzenledi, akrabaları yemeğe geldiği zaman orada anlattı. Bunların hepsi değişmeye müsait olan üsluplardır. Yani biz de bu devirde istersek yüksek bir yere çıkıp insanlara sesleniriz, istersek yapmayız. İstersek evimize insanları yemeğe davet eder, orada anlatırız, istersek yapmayız. İstersek de günümüz teknolojisinden yararlanırız. Çıkarız sosyal medyadan video paylaşımı yaparız. İnsanları bu şekilde tevhide davet ederiz. Değişmeyen üslubun tanımı, bir fikir ışığında varılacak hedef belirlenirken aynı fikir cinsinden izlenecek yoldur. Değişebilen üslubun tanımı, varılacak hedefe nasıl varılacağı ile ilgili fikir cinsinden izlenecek yoldur. Muhyi ayaklarımızı dini üzere sabit kılsın. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.